İyi günler.
Hoş geldiniz. Tavşan mı alacaksınız?
Yok, bende var zaten bir tane.
Öyle mi? Cinsi ne sizdekinin?
Tavşan.
<laughs> Genelde cinsi bilinmez zaten.
Ee, ben şey diyeceğim.
Buyurun.
Ee, nasıl bir yem almam lazım bu hayvanlara?
E, kaç yaşında tavşanınız?
O kadar işte.
Mesela şu iki üç aylık.
Ha, iki üç aylık o zaman.
Evet. Size o zaman tane yemlerden vereyim. Her gün otuz beş gram kullansın.
Hı.
Evet.
Başka?
Bir de tavşanlar lahana, havuç, e, ıspanak ve brokoli tarzı sebzelere bayılırlar.
Hı. He.
Alo abi. Neredesin? Tavşan manavı mı? Eyvallah. Abi bu Adil'in bahsettiği adamı tespit ettik. Ha. Evi kiraya veren emlakçıymış. Batıkent'te. Tamam ben Batıkent'e gidiyorum zaten. Tamam. E, o zaman yanına geliyorum. Tamam.
O zaman sen bana o söylediğin yemlerden ver. Bir de bir kilo brokoli ver.
Brokolimiz yok.
Niye yok?
O tür ürünleri manavdan bulabilirsiniz.
He.
Evet.
İyi, o yemden ver o zaman.
Peki, getiriyorum.
Selam. Hayvan mı alıyorsun yoksa?
Nereden çıktı sen be?
Nasıl olduğunu merak ettim. E, işim gücüm de yok zaten. Ne o, hayvan dedektifi mi oldun sen?
Bizim yemler ne oldu?
Buyurun, yeminiz hazır.
Nedir borcumuz?
on beş lira. Teşekkür ederiz, iyi günler.
Eyvallah.
Ne?
İş yerimi nereden buldun sen?
Cinayetçiyim demedin mi sen bana?
Cinayetçiyim dedim de gel beni ziyaret et demedim ben sana.
E sonuçta açık adresini vermişsin. O dakikadan sonra ziyaret edip etmemek bana kalmış bir şey.
E tamam tamam be. E, ne istiyorsun benden?
O gün Bahar tanımazlıktan geldin, onu soracaktım. Ne iş?
Sen Bahar'ı nereden tanıyorsun?
Dedesini tanıyorum, yakın arkadaşım. Arada aklı gider ama iyi adamdır.
Bahar'ı tanıyor musun, tanımıyor musun sen?
İsmen tanıyorum. Dedesine söz verdim, Bahar'ı tekrar evlendireceğim.
Dedesi mi istedi?
Evet. Adamcağızı kıramadım, kabul ettim. Adaylarımdan birisini alabilirsin aslında.
SAÇMA SAPAN KONUŞMA be.
Tamam tamam, gerginlik yaratma. Hem unuttun galiba, benim adı konmamış hastalıklarım var.
Selam amirim. Bu bayan kim?
Nalan lafından nefret ederim. Kim bu?
Ne iş amirim?
Uzatma lan. Yürü hadi. Yürü lan. Sen de yaşına uygun bir şeyler bul.
Bekle biraz bekle.
Amirim adamı kaçıracağız. Alıp konuşturalım.
Biraz takip edelim. Eğer aracılık yapıyorsa her şeyden haberi vardır.
Sence bizi çocuklara götürür mü bu?
Bakacağız.
İyi, güzel.
Her şey hazır mı? Hazır. Tamam, sen geç yerine.
İyi de bu doktor nerede kaldı ya?
Babam ne zaman gelecek? Gitmek istiyorum buradan. Ne olur gidelim.
Sakin ol Melis. Baban birazdan gelip seni buradan alacak. Baban gelene kadar sen şu meyve suyunu iç, tamam mı?
Tamam.
Doğru yerdeyiz. Çocukları burada kesecekler. Emniyetin tetikte olduğunu bildikleri için hastaneleri kullanamazlar.
Medyada olayın üzerine gidiyor tabii. Bunların bekleyecek vakti kalmadı.
Hmm. Bir an önce böbrekleri alıp çocuklardan kurtulacaklar.
kırk beş otuz dört merkez. kırk beş otuz dört merkez. Merkez dinlemede. Güvercinlik tünel yolu. Depoların önündeyiz. Anlaşıldı. Acil takviye ekip istiyoruz. Acil takviye ekip. Adamları bulduk.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
seksen dördüncü sokak ne tarafta?
Bilmiyorum, başkasına sor.
Ya buralar birbirine benziyor. Dön dolaş aynı yere geldik kardeşim.
Ya git kardeşim, başkasına sor ya.
Kaçıncı sokak?
Hazırız, başlayalım.
Polis teslim ol! Teslim ol ulan! Bir yere kaçamazsınız! Alo! Hayalet neredesin lan? Adamlar bize takır takır saydırıyor.
İki dakikaya oradayız abi, dayanın.
İyi tamam, dinle beni. Ameliyatı yapacak olan doktor hangarın dışına kaçtı. Yeşil önlüklü. Tamam. Atın lan silahları, atın! At silahları!
Teslim oluyoruz.
Uzat lan elini. Uzat!
Geç kaldınız beyler. E madem geldiniz, temizleyin ortalığı. Gel bakalım, gel.
Bırak! Oğlumu bırak! Bırak!
Kaçma lan! Teslim ol!
Ah! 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 Ah!
Ne kaçıyorsun lan gevşek?
Ah! Süründüreceğim sizi. Hepinizden şikayetçi olacağım. Ah! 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 Ah!